Ya mekan eğer otelli yemekliyse dediğim gibi bakarız. Malatya'da gezecek, Darende'de gezecek bir şey yoktur herhalde. Ha nerede? Sorarız. Otelin kendi su kenarı olsa da otursak anasını satayım takılsak. Vay be. Ta buralara geldin yani. Hadi bakalım devam ki. Götümüz pişsin. İnsan enerjisi düşüyor değil mi aç olunca? Ha? Ha, benim düşüyor. Niye öyle oluyor ya? Yemek yiyince iyi hissetmen lazım yani.
Darende Malatya'dan önce galiba. Çocuk akşama anca varırsınız diyordu. Ya çocuk şey değişik de bir arkadaş olduğu için araba gibi gidiyor mu abi falan diyor. 200'de gidiyor işte diyor. E arabadan hızlı gitmiyor mu diyor. 200'de gidiyor. Neyle gidecek? 700'de mi gidecek ama? Anlamadım. Anlamadın mı? Çocuk diyor ki abi diyor akşama varırsınız Malatya'ya diyor, tamam mı? Ben de niye ya dedim, 2,5 saate gireriz. Araba gibi gidiyor mu dedi. Dedim 200 de gidiyor. İşte daha hızlı gitmiyor mu diyor. Böyle bakıştık bir. Dedim daha hızlı nasıl yani? İşte 200-220 gidiyor ya. 700'de mi gideceğiz anlamadım yani, bilemedim. Hadi bakalım geldim. Kim? Doğru söylüyorsun. Haklısın. Bunu buradan motor üreticilerine sesleniyoruz. En az 250 ile giden motorlar yapınız. Hem de araziye de girsin, hem de yol tutuşu mükemmel olsun. Yük taşısın, aralara girsin, her şeyi yapsın. Akşam da dursun, motorcu derdini görsün. Nasıl kanka? Al sana motor. Bir tane humanoid verecekler kanka bize, tamam olacak. Beraber gezeriz. Humanoid, insansı robot. Şapada şupada yapıştırırsın akşam. I like the moving moving. I like the moving moving.